Ne yaparsın sen burada?
Ne mi yaparım? Asıl siz ne yaparsınız? Kurultayda istediğinizi yaptım. Söylememi istediğiniz her şeyi söyledim. Babam benim yüzümden yarın şafakla can verecek. Senin baban tahtını geri aldı. Kazanan siz oldunuz. Ama şimdi Alpagu Han beni Sabarlar denen o haydutlara gelin verecekmiş.
Bir, biz sana gerçekleri söylettik. Baban da hanına ve yurduna karşı geldiği için can verecek. İki, acırım o Sabarlar denen haydutlara.
3. Çık dışarı.
Senin ne işin var burada? Akkız sen gitmedin mi?
Nereye gidecekmiş? Bu işi çözmeden hiçbir yere gidemez. Bana bak Dağlı. Alpagu Han'a ne dersin? Ona bunu nasıl kabul ettirirsin bilmem. Ama ben Batuga ile evlenip bu sarayda kalmazsam... bugün babamı sattığım gibi yarın seni de satarım. Babana da, kurultaya da senin akıllı olduğunu söylerim. Babam gibi yargılanmanı sağlarım. Eğer Alpagu Han önce seni öldürmezse töremiz hanımıza yalan söyleyen ne yapar bilirsiniz. Canını al.
Ya da şimdi ben burada senin canını alırım.
Akkız. Çık dışarı.
Size bir gün süre. Bir gün. Bir göz açıp kapayışı. Daha fazla değil. Ya Alpagu Han beni sana alır ya da akıllı olduğunu bütün acın öğrenir.
Senin ne işin var burada? Babam sana kaç yoksa canını alacağım demedim.
Sen nasıl taht odasında kendini ortaya atarsın? Ya baban ardını dönüp seni görseydi, ya aklın olduğunu anlasaydı. Sırf bu yüzden evlenmez misin Kırçiçek'le?
Babam kılıç çekti sana. Canını alacak sandım.
Ne yapacaktın? Kılıcın önüne mi atlardın?
Atlardım. En korktuğum şey olmuş. Babam senin pençe olduğunu öğrenmiş. Kendi aklımın derdine mi düşecektim?
Düşeceksin. Pençe benim. Sen çift başlı kurtsun. Türk ilinin bana değil sana ihtiyacı var.
Benim de sana ihtiyacım var.
Var mı?
Çok. Bundan bile çok.
O zaman o albızla evlenmemenin bir yolunu bul. Batuga Tekin'im.
Bulacağım. Sana andolsun bulacağım.
Batuga odasında mı?
Bilmem hanım, bakayım mı?
Ben bakarım. Batuga! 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 Bağlı olduğun kız pençe çıktı. Duydun mu? Ama senin bir suçun yok. Düdük çaldım ben ona. Kanken ozan oldum. Hanlığımdan soyundum. İnsan oldum karşısında. Dağda ateş başında içimi açtım ona. Hayatımda bir tek sana içimi açtım. Bir de iki dağlı kadına. Tılsımlı Akkız'a. Ama ikisi de canımı almak istemiş. İkisi de benim düşmanımmış. İkisi de bana yalan söylemiş. Bir de akıllı geçinirim. Zaten duyguların aklı yoktur. Zaten alıktır duygular. İyi ki senin de aklın yok. Yoksa sen de bana yalan söylerdin.
Şu hayatta bana yalan söylemeyen tek kişi olduğun için sağ olasın oğul. Var olasın. O kızı da unut. Çünkü bir kere daha görürsem onun canını alırım.
Karşısına çıkarsam hiç şansım yok. Senin hakkın olduğunu öğrenirse senin de şansın yok.
Ve sadece bir günümüz var. Kraliçe ona söylemeden önce.
Uf, ne yapacağız?
Yarın bıraktığımız işi tamamlayacağız. Dedemin kurganını kazacağız. Tamgasını çıkaracağız. Ve o bir günde babama bitiklerin sahte olduğunu kanıtlayacağız. Eğer babam anamın suçsuz olduğunu anlarsa belki o zaman bize bir şans verebilir.
Dağa gizli girmem gerek.
Niye?
Çolpanan beni yurdumdan sürdü. Baban da saraydan kovdu. Yersiz yurtsuz kaldım.
Neden?
Balamir'i kaçıran oydu. Ben Balamir'i vermeyince atamın kurganına gitmemi de yasaklar. Dedenin kurganını kazabilmek için kanından birinin izin alması gerek. Hayatta benimle gelmez.
Ben de dedemin kanındanım. İzni ben alırım. Kurgan'a girmenin de bir yolunu buluruz.
Buluruz elbet. Hatta hemen bulalım da düğüne anca yetişir. Göktegin.
Yine Göktekin'i. Yani tamgayı bulup babama açılsak da, Kırçiçeği şu sabarlar denen haydutlara satsak da, bu laflar hiç bitmeyecek belli ki.
Üstümüzde gök, altımızda yer oldukça bitmez.